Herkese merhabalar arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Ben e, bej rengi e, tek renk yazmam var. Bugün ona uygun iki renk iple bordo ve bej rengiyle bir model deneyeceğim. Şu şekil biraz çimenimden gittim. E, tabanım bu şekilde olacak ve üstünden de tekrar bordo ipimle devam edeceğim. Hem kıvırıp hem yapıyorum arkadaşlar. Araya dört tane zürafa bıraktım. Ve beşinci zürafama da ipimle tekrar geri dönüyorum. Yapmış olduğum bu zürafamın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Ve tekrar aynı boyutta yine bir pırpır daha yapıyorum. Bu ikinci pırpırımın tepesine çıkıyorum ve tekrar bunun üzerine de küçük bir pırpır yapıyorum. Tekrar yuvama iniyorum. Bir tane pırpır yapıyorum yine yanına. Ve bu şekil arkadaşlar. Tekrar kıvırdım yazmamı. Dört tane zürafamı yapıyorum. Ve dört tane zürafamı yaptım. Tekrar yine kıvırıyorum ve beşinci zürafama ve beşinci zürafama geriye döndüm. Bu şekilde buraya pırpırımı yapıyorum. Ve pırpırımın tepesine çıkıyorum, ikinci pırpırımın, ve bir küçük pırpır da oraya yapıyorum.
Yine bir tane pırpır kenarına yaptım. Çok çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Tek renkli yazmalara da harika, hoş duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Tek renkli yazmalar, yazmalarımızda kullanabileceğimiz bir model. Bu şekilde yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben hemen diğer ipimi takıp ortadaki üçüncü zürafama iniş yapmıştım. Tekrar buradan hemen aynı zürafama bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar dibine bir küçük pırpır yaptım. Bu pırpırımın tepesine çıktım. Yine pırpırımı yaptım. Tekrar küçük pırpırımı yaptım. Yine bir pırpır daha yapacağım küçük. Ve buraya da iki tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde ve hemen bu tepeye bir tane küçük pırpır yapmıştım. Tekrar ipimi oradan tutturuyorum. Bu şekilde ve tekrar bir, iki, üçüncü pırpırıma da iniş yapıyorum.
Pırpırımı yaptım. Hemen yanına bir küçük pırpır daha yaptım. Pırpırımın tepesine çıktım ve yine kenar büyük pırpırımı yaptım. Ve Ve buraya tekrar bir pırpır daha yapıyorum en tepe kısma. Ve hemen gelip bu pırpırdan çiçeğimi tutturuyorum. Ve tekrar aşağıki bu şekilde arkadaşlar modelim. Ben diğer kalan kısımlarımı da tamamlayayım ve tekrar bitmiş haliyle görüşelim inşallah. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelim bu şekilde oldu. Gayet de hoş oldu. Ee, en ilk başta yeşil ve bejre yapmayı düşünmüştüm ama bordo da gayet şık oldu. Gördüğünüz gibi çok da güzel yakıştı. Ee, kibar, hoş bir model oldu. Çok naif bir görünümü var. Ve çabuk da ilerliyor. Ben tabanına zürafa e, yapmadan e, kıvırarak yaptım. Ve gayet de şık oldu gördüğünüz gibi. Benim çok hoşuma gitti ve bu şekilde de yazmamı bununla tamamlamayı düşünüyorum bu şekil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.